Ha, merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Şşt, e, yeni bir oda buldum. Bir tane oda bulduk bakalım. Pataküte dalacaktım adamla da. <laughs> Red öldü ya Kamil. Bu dayımızın üstüne çökelim biz. Direkt böyle atladım adamın üstüne de. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Dayı şu silahı alabilir miyim ya? Silah ilk defa kullanıyoruz. Güzel bir silah benziyor da. Lan bir mermi değiştiremedim pampacım ya.
Konfor Mobilya, Kurtlar Vadisi'ni sundu.
E bunlar niye birbirini öldürmüyor ya? Kesin team var biliyor musun? Ha, kurt yokmuş lan. E, sandım kurt var. Dedim kurt olayım da kaçayım şuradan. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki. Boom. Dayım dur dayım, şunu öyle de atayım da.
Sinema keyfini sunar.
Şu silah hastayım pampa ya. İşte arkadaşlar şu silah hastayım. Oo, double mı? Double mı?
Alo?
Double mı?
İyi yanlış anladın. Kim arıyor?
Lan.
Hiç kimse.
Arkadaşlar double sandım herhalde, double ya ya. Ama güzel vurdum ha. Bang.
Berbat bir, korkunç değil, iğrenç bir film. İşkence sahnesinden nefret ederim. Gerçekten nasıl hissediyorsun?
Bu ne biçim bir film lan bu?
Ben seslerini seviyorum. İnsanları çok yaratıcı şekilde öldürür. Ama kimin öldüğü umurumda değil. Çünkü karakter diye bir şey yok. Sadece topal organlar ve fışkıran kan var.
Boom yapacaktım da.
Filmin yazar bir şerefsiz tasarım var. O da nefret edip duruyor. Mesela? Mesela Helada çok seksi. Sesini öldürmek istiyor. Düşünsene. Sevgi kolay bir şekilde geldi gibi. Cinayet edelim mi? Aslında çok yakışıklı. Görmek ister misin?
Ya arkadaşlar şu silaha çok bayılıyorum ya.
Hayır değil.
Çok dehşet bir silah bak. Herkese tavsiye ederim. Altına satılıyor, altına satılıyor ama çok güzel. Bayılıyorum o silaha ya.
Alo?
Hadi iyi, iyi oyunlar arkadaşlar. Çok kısa bir video oldu. Neden böyle oldu?
Kimse yok.
Atamıyorum arkadaşlar. Atıyorum derken yani Bir video yükleyecektim. Saat sekizde mi ne başladım? Saat on bir buçuk. Bir baktım.
Siz kimsiniz?
Daha yeni oldu, hala video daha kırkta. Bak kırkta.
İş bitiyor, kapat.
İşte öyle arkadaşlar. Kısa olduğu için herkesten özür dilerim ama yapaca-, yapabileceğim hiçbir şey yok.
Saçmalama Niko.
İyi oyunlar, iyi günler dileğiyle.
Bırak çalsın.